Tamam hocam.
Tamam mı? Çıkar dur bakayım böyle. Yalçın. Bir akımın seni geri çektiğini hissediyorsun. Değil mi?
Aynen hocam. Evet, evet hocam.
Peki serbest bırak kendini, çok sıkma.
Gülüyor o gidiyor.
Serbest dur bakayım, bir daha bakalım.
Hiç çıkmadı.
Peki şöyle yaptığımda bu sefer daha güçlü çekti değil mi?
Aynen hocam.
Tutuyor musun kendini?
Aynen tutuyor.
Tutma bakayım, serbest bırak, ne kadar geliyor.
Gerçekten katı.
Genelde e, sol elini bir göster bana. Şu an kasılma biraz azaldı mı sol elinde?
Aynen hocam. Titriyor bak.
Böyle normal e, kasılıyordu değil mi sol elin genelde?
Bak halen burada. Kaslı böyle.
Böyle kasıyor.
Aha orada.
Yani sol elin şöyle kasılıyor parmakları.
O bu elim normalde ameliyatta bu elim oynaması imkansız böyle.
Ameliyat nereden geçirdin?
Aha şurada.
Hmm. Sık yumruğunu. Uzat. Sık. Normal elini kullanabiliyorsun.
Aynen.
Şöyle tut. Kendine doğru çek elini bakayım. Ağrı var mı? Yok.
Yok.
Elini bana doğru it. Ağrı var mı?
Yok.
Peki şöyle dur şimdi. Şu elini şuraya koy.
Çık bilmedi.
Aşırı bir ağrı var mı burada? Bu bölgede. Böyle dur. Böyle dur.
Şurada ağrı var. Böyle durduğunda, böyle dur bir. Burada bir ağrı hissediyorsun değil mi?
Aynen hocam.
Şurada mı hissediyorsun? Peki aynı ağrıyı burada hissediyor musun? Bu tarafta.
Yok hocam.
Yok. Ama e, bu sol elinin kasıldığı bölge şurada hissediyorsun.
Aynen hocam. Aynen hocam.
Değil mi?
Bir de ben bunun nerede olduğunu biliyorum.
Vücudunun peki sol ayağına vuruyor mu senin?
Şöyle şu şu ayaklarım mesela ben dua okuduğumda mesela bazen dua okuduğumda yanmaya başlıyorlar hocam bunlar.
Doktora git arattırayım.
Dua okurken ayaklarında yanma hissediyorsun.
Yanmaya başlıyor şu bir de şu bölgede var. Gözümün yüzümün her tarafına geliyorlar hocam.
Ense bölgende, şu bölgede hissediyorsun.
Evet.
Serbest bırak bakayım kendini.
Evet.
Dik dur bakalım.
Bu kadın ekranda şeytanı
Burada da hissediyor. Peki sadece kafandan çektiğinde hissediyor musun?
ama bu kadın ekranda küfür ediyor ama neyse.
Evet, sadece kafan hatta daha güçlü çekti değil mi sanki?
Aynen hocam biraz.
Bir daha dur bakayım bir. Evet, doğru yerde hissediyorsun.
Çekmeyi yapısını diğer.
Şöyle bir hat.
Evet hocam.
Değil mi?
Aynen aşağı kadar hocam.
Evet. Burada daha net. Böyle dur bir.
Otur kızım.
Burada yaptığımda hissediyor musun? Bak bakayım bir.
Buraya git kızım.
Evet hocam.
Çekiyor abi.
Hala çekiyor değil mi?
Aynen hocam.
Bir daha dur bakayım bir. Biraz daha açığa çıktı değil mi yaptığında?
Aynen hocam.
Bu senin sol tarafındaki çarpılma dediğimiz enerji akımının bu bölgeye yerleşmesiyle kaynaklı. Hızlı çekince hızlı geliyorsun.
Aynen hocam. Fena geliyor.
He?
Çok fena geliyor.
<laughs> Böyle dur bakalım bir. Vücudunun solundaydı.
Aynen hocam.
Peki böyle durduğunda sol tarafında bir basınç hissediyor musun? Şöyle. Peki şurada bak şimdi. Bir ağrı var mı burada? Şurada.
Yok hocam.
Tamam. Sen şöyle geç bakalım. Seni kaydetmeyelim. Gönüllü kimse onu kaydediyorum.
Aynen hocam. Maşallah.
Evet, Yalçın'ın durumu bu. Allah'ım anneme el kaldırmaktan dolayı işlediğim günahımdan tövbe ediyorum de.
Geldi. Allah'ım, Allah'ım anneme el kaldırdığımdan dolayı işlediğim günahtan tövbe ediyorum.
Estağfurullah ya Gaffar.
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 Devam et.
Estağfurullah ya Gaffar. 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 Estağfurullah ya Gaffar.
Duayı yaparken de kas, kasılıyor musun?
Şuradan birden kasmaya başladı.
Tamam, devam et tövbe etmeye. Allah'ım anneme el kaldırmaktan dolayı işlemiş olduğum günahımdan tövbe ediyorum.
Allah'ım anneme el kaldırmaktan dolayı işlediğim günahtan sana tövbe ediyorum. Allah'ım anneme el kaldırdığımdan dolayı işlemiş olduğum günahtan sana tövbe ediyorum. Allah'ım anneme el kaldırdığımdan dolayı işlediğim günahtan sana tövbe ediyorum. Allah'ım anneme el kaldırdığımdan dolayı işlediğim günahtan sana tövbe ediyorum. Allah'ım anneme el kaldırdığımdan dolayı işlediğim günahtan tövbe ediyorum. Allah'ım anneme el kaldırdığımdan dolayı işlediğim tövbe, günahtan sana tövbe ediyorum.
Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Tövbe ederken zorlanmıyorsun ama değil mi?
Yok.
Sadece elin kilitleniyor.
Hocam öyle yap, tövbe eder etmez bu buradaki canlanmaya başlıyor böyle.
Hareket tam kürek kemiğinden buraya kadar.
Şuradan başladı, biraz önce şuradan sıkmaya başladı. Bir ara öyle dua ettim, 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 içten ettim, ettim, çıkacak gibi oldu. Birden kusacak gibi oldum. Şuraya kadar geldi.
Peki şöyle de bakayım. Allah'ım anneannemin anneme yaptığı bedduadan gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Allah'ım, anneannemin, anneannemin ettiği beddua, anneannemin ettiği bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Şöyle aç dualarını. Allah'ım
Allah'ım anneannemin ettiği bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım anneannemin anneme yaptığı bedduadan gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Allah'ım anneannemin anneme yaptığı bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Devam et.
Allah'ım anneannemin anneme yaptığı bedduadan dolayı gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım anneannemin anneme yaptığı bedduadan dolayı gelen şeytandan sana sığınırım.
Bunda daha çok kasıyor değil mi?
Aynen Kasıyor hocam.
Yani Allah'ım anneannemin e, anneme yaptığı bedduadan gelen şeytandan sana sığınıyorum dediğinde aynı tövbe ettiğindeki gibi kasılıyor.
Aynen kasılıyor işte.
Doğru mu?
O da kasıyor, bu da kasıyor hocam. Anneme ya ettiğim şey de kasıyor, bu da kasıyor.
Ama e, güç kaynağı anneannenin yaptığı beddua daha çok. Bak biraz daha inanarak yap bu duayı.
Allah'ım anneme, anneannemin anneme ettiği bedduadan dolayı gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım anneanne
Allah'ım anneme, anneannemin anneme ettiği bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım anneannemin anneme ettiği bedduadan dolayı gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım anneme, anneannemin anneme ettiği bedduadan dolayı gelen şeytandan sana sığınırım.
aynı şekilde kasıyor değil mi?